Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Diablo 4 videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda 2024'te gelecek olan DLC sezon 3 ve sezon 2'deki olan bazı güncellemelerden bahsedeceğim. Tamamen bilgi videosudur, haberiniz olsun. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar nerede bu? Şu. Şu kılıç, tamam mı? Bu kılıç şu an mağazada ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz bu kılıcı mağazadan. En azından bilmeyen arkadaşlar için de haberler olsun. Böyle bir kostüm var mağazada, ücretsiz. Alın, tavsiye ederim. En azından dursun envanterinizde kullanmazsanız bile. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle sezon 2'de şundan başlayalım. 15 Aralık'ta gelen güncellemeden bahsedeyim. Şu an 19 Aralık ama olsun, yine de bundan bahsedeyim. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Arkadaşlar şöyle bir geri dönüş yapmışlar. Şu gelen etkinlik var ya, şu etkinlik. Kiveşat'taki etkinlik. Bu etkinlikteki düşen malzemelerin oranını arttırmışlar arkadaşlar. Bizden işte geri dönüşü almışlar. Sıkıcı olmasın diye bu nedenle etkinlik boyunca ödülleri arttırıyoruz demişler. Haberiniz olsun. Hani bu kış ortası etkinliği yapan arkadaşlar varsa bu konuda haberi olsun. Ekstradan bir de şurayı kapatalım. Burayla işimiz kalmadı. Yani en önemli olan bu. Bir de ekstradan şuradaki güçlendirme var ya arkadaşlar. Bu güçlendirme artık eskiden 6 dakikaymış. Onu düzeltmişler. 60 dakika yapmışlar. Bu artık 1 saat üstünüzde duruyor. Haberiniz olsun. Ama bu sadece burada geçerli. Kyoşat'ta geçerli. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi ekstradan hangisiyle başlayalım? Önce sezon 3'te başlayalım. Ondan sonra gelecek DLC hakkında onu bahsedelim. Sırayla gitmiş olalım. Öncelikle arkadaşlar ikinci sezon bittikten sonra ne olacak? Arkadaşlar ikinci sezon bitince üçüncü sezon başlayacak mantıken. Ve karakteriniz ebedi dünyaya gidiyor arkadaşlar. Tamam mı? Burada zaten ben bu siteyi aşağıya bırakırım linkini. Burada rahatça bakabilirsiniz. Sonunda Uber'lerimiz geliyor. Diğer itemlerimiz geliyor. Gelmeyen şeyler kan glifi gelmiyor arkadaşlar ebedi diyara, haberiniz olsun. Ondan sonra ekstradan işte harcadığımız saatler vesaire onlar da gelmiyor. Bunu da söylemişler. Kış ortası etkinliği para birimi gelmiyor. Kan güçleri gelmiyor. Vampir güçleri var ya o. Anlaşmalar gelmiyor. Bu şey anlaşmalar var ya.
Sezon kutsamalar var ya, oradaki anlaşmalar gelmiyor. Ekstradan güçlü kan anlaşmaları, kan mühürleri gelmiyor. İşte havaya uçurduğumuz nadir eşyalar da gelmiyor. Bu ne alaka bilmiyorum. Sezon biletini bitiremezsek o da gelmiyor. Bunu da söyleyeyim. Ve son olarak da yol boyunca edindiğimiz arkadaşlar, aga be, bu tamamen şey, hani şey yapmış burada. Yani oyunu bırakan arkadaşlara bir gönderi yapmış burada. Neyse, enti. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi ikinci sezon bitti. Karakteriniz ebedi dünyaya geçiyor. Ondan sonra gelmeyen şeyler burada yazıyor zaten. Bunu da videonun altına şeyi bırakırım. Site linkini bırakırım. Burada daha detaylı net bir şekilde bakmak, okumak isterseniz de buradan bakabilirsiniz. Karakterlerimiz inek seviyesi, bu inek muhabbeti vardı ya, o bile geliyormuş yani. Duriel patron ve materyaller, onlar da geçiyormuş ebedi diyara. Haberiniz olsun. O yüzden en çok sorulan sorulardan biri de bu. İşte sezon bitince ne olacak? Arkadaşlar Diablo mantığı şu. Her yeni, yani şöyle anlatayım size. Sezon bitince yeni sezon gelir ve her yeni gelen sezonda yeni karakter açmanız gerekir. O gelen sezonu oynayabilmeniz için. O yüzden Diablo'nun böyle bir mantığı var. Bu sezon bitince de karakteriniz ebedi dünyaya geçer ve tüm malzemelerle, itemlerle geçer arkadaşlar. Daha demin gösterdiğim gibi şu vampir güçleri olmaz. İşte kırmızı glif de olmayacakmış. Onlar olmadan diğer kalanların hepsi olur. Diablo'nun böyle bir mantığı var. Her zaman yeni sezon gelir ve her zaman yeni sezonda karakteri açmanız gerekir. Ama örnek veriyorum, ben sezon oynamıyorum derseniz de ebedi diyarda sabit bir şekilde oynayabilirsiniz. Tercih meselesi size kalmış. Ona da bir şey diyemeyiz. Şimdi ilk olarak sezon 3. Arkadaşlar ben bazı araştırmalar yaptım. Bunu canlı yayında söyledim zaten. Bu not aldım. Şimdi nota bakarak sizlere yani söyleyeceğim. Şöyle bir şey de var. Bu söyleyeceğim şeyler tamamen olabilecek şeyler. Hani tahminen olmayabilir. O yüzden olmazsa da beni linçlemeyin. Olursa da övün. Ya övün derken yani tebrik falan edin yani işte. Genelde zaten bu zamana kadar dediklerimiz çıktı. En basiti şu kırmızı glifte dedik. Cat Baru da burada çıkacak. Şurada çıkacak. Buradaki Okalüs'ten mühür üreteceğiz. Buradan gireceğiz dedik. Oldu mu? Oldu. Kendimi nedense başbakan adayı gibi hissettim.
Neyse. Şimdi arkadaşlar sezon 3'te Zula boyutu büyüyecekmiş. Hani yaptığım araştırmalara göre söylüyorum bunu. Zula boyutları işte şu bizim depodaki Zula boyutu var ya o. Onların boyutu büyüyecekmiş. Haberiniz olsun. Ekstradan mağazaya pet gelme ihtimali varmış önümüzdeki sezon. Yani 3. sezon. Ondan sonra bu tamamen benim tahminimce Druid oynayan arkadaşlar Druidler güçlenecek. Onlara bir buff gelecek. Bunu söyleyeyim. Sonra 3. sezonda Ballnighting ve Hota build'i tamamen bitiyor arkadaşlar. O build'ler ölüyor. Bu kesin bir bilgidir. Haberiniz olsun. Bu kesindir yani. Ballnighting ve Hota build'i görmeyeceğiz 3. sezon. Bunu söyleyeyim. Haberiniz olsun. Ondan sonra Cehennem dalgası arkadaşlar, cehennem dalgası 1 saate düşecek. Yani şu anda cehennem dalgası 2 saate bir olması lazım. 1 saate düştüğünde 55 dakika cehennem dalgası olacak. 5 dakika bir ara olacak. 5 dakika sonra tekrardan bir cehennem dalgası başlayacak arkadaşlar. O yüzden benim tahminimce yeni sezonda cehennem dalgasıyla alakalı bir sezon olabilir. Çünkü çoğu malzemeyi cehennem dalgasından elde edebiliriz diye de düşünüyorum. Hani dediğim gibi bir varsayım bunların hepsi. Yani sezon 3 için en azından şu anlık bunları söyleyebilirim. Kesin garanti net olarak Ballnighting ve Hota build'i tamamen bitiyor. Hani o build'i bayağı şey gelecek, nerf gelecek, güçleri tamamen bitecek. Ama diğer söylediğim şeyler olabilitesi olabilecek şeyler. Yaptığım araştırmalara göre olabilecek şeyleri söyledim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim DLC'ye. Arkadaşlar DLC 2024'ün sonunda gelecek. Haberiniz olsun. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çoğu kişi biliyordur, çoğu kişi bilmiyordur. Onu bilmem. Şimdi DLC'de ne gelecek? Yeni karakter gelecek arkadaşlar. Yeni karakter gelecek karakter ilk zamanlar için söylüyorum. İşte şu Witch Doctor falan var ya, o tarz bir hileci karakter diye düşünüyordu herkes. Çoğu kişi öyle yorum yaptı. Ve ben biraz yine gezdim forumları vesaire diye. Arkadaşlar Blizzard'ın dediği tamamen farklı bir karakter gelecekmiş. Nasıl bir şey diyeyim? Tamamen yeni bir şey gelecekmiş. Görmediğiniz bir şey gelecek diyorlar. Hani o yüzden nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama dediğim gibi tamamen hiç Diablo'ya gelmeyen bir karakter gelecekmiş. Öyle söylüyorlar. İkincisi DLC ile beraber yeni ürünler falan gelecekmiş. Hani olabilirmiş. Bunu da söyleyeyim. Ekstradan harita genişleyecek. Arkadaşlar Yeni gelen DLC ile beraber ana hikayenin devamı da gelecek ve haritamız genişleyecek. Şu haritamızın şu bölgesi açılacak arkadaşlar. Ve buradan ana hikayeyi devam ettireceğiz. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim. Yani burası açılacak, şu bölge. Şöyle falan açılır muhtemelen. Ve buradan devam edeceğiz ana hikayeyi. Bunu da söyleyeyim. Bu kesin olan olaylardan birisidir. Harita büyüyecek ve orası açılacak arkadaşlar. Ekstradan raidler eklenebilirmiş. Yani raidler bu 3 kişilik zindanlar falan giriliyor ya. Diablo 2'de falan varmış herhalde o. Yanlış hatırlamıyorsam. Onlar eklenecekmiş. Bir de paralı askerler muhabbeti olabilir. Paralı asker de Diablo 2'de varmış. İşte asker tutuyor musun, şey yapıyor musun? Araştırmalarımda onlar falan hani gördüm, anlatıyor, söylediler. O yüzden paralı asker de gelebilirmiş. Ama dediğim gibi hani bu söylediğim şeylerin hepsi bir varsayım arkadaşlar. Yani DLC hakkında da şu anlık bunları araştırdım ve bunlarla geldim arkadaşlar sizlere. Bu DLC ve sezon 3 hakkında söylediğim her şey bir varsayım arkadaşlar. Yani olabilitesi olacak şeyler, oranlara göre daha yüksek şeyler, haberiniz olsun. Beni linçlemeyin kötü bir şey, yanlış bir şey söylediysem. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Sizler için elimden geldiği kadar araştırma yapıyorum. Ondan sonra nasıl diyeyim sizlere, bakıyorum, sürekli takip ediyorum. Hani sizlere en güncel bilgi, haberler ve videoları atmak için takip ediyorum arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. En azından sezon 2 bitince karaktere ne olacağını öğrendiniz. Yani videoyu kısaca özetleyelim. Onu öğrendiniz. Sezon 3'te Ballintic ve Hota build'i tamamen bitiyor. Garanti bu. Haberiniz olsun. Bunu da öğrenmiş olduk. Ekstradan diğer söylediğim şeylerin hepsi varsayım arkadaşlar. O yüzden hani bu konuda tekrar söylüyorum, beni linçlemeyin. Sadece bir varsayım. Ve sizlerden bu yeni yani DLC ve sezon 3 hakkındaki düşünce ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Diablo 4'ün sezon 3 hakkında neler olur? Yoksa daha iyiye mi gider, daha kötüye mi gider? Bu konu hakkındaki düşünce ve yorumlarınızı da merak ediyorum. Yazarsanız sevinirim. Videomuz bu kadardı. Elimden geldiği kadar sizlere güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.